Selam dostlar bugün sizlere çok güzel bir promo kodum var promo kodumuz e, Singapur server için geçerli dostlar Dostlar promo kodumuz içerisinde yerleşenler bir adet kaykaydı bedava kaykay verir dostlar promo kodumuz Gecek promo kodumuza dostlar Promo kodumuza geçmeden ve dostlar size bir şey hatırlatım ki Dostlar böyle videoların devamı için kanala sadece abone olmanız yeter Ki ben de bunu görüp böyle videolar devam edeyim yani çekeyim dostlar bilirsiniz ki 3 gündü video atmıyorum çünkü promo kodu yok oldu. yani gerçekten doğru kodlar çekerim doğru kod videolar çekerim yani abone olmaya değer yani keçek kodlarımıza 46 8 D A 6 F C P D Dostlar kodumuz budur. da e, Bela geçen videolara bakıram bir hata olmuştu. Video tez bağlanır. Aslında ben orada biraz daha danışırdım. Her iki videoda da aynı oldu ve çok tez bağlantı video. Bu sefer yapılmasın diye biraz gözlüyorum. Dostlar kod budur. Singapur serveri için geçerli ve benim Singapur serverinde dostlar hesabım yoktu ama Avrupa serveri için üzerinden bunu göstermek olur böyle yani gözleyin gördüğünüz gibi di e, burada gösterir ki sizin serveriniz için geçerli yani bu e, işleyen bir koddu bunu değil bu kadar dostlar bugünlük videonun aklına geldik Gel